Dostlarım herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün sizlere yatırımlı ve yatırımsız Tron kazanabileceğiniz yepyeni bir sistemden bahsedeceğim. Sitenin ismi Ultra X World arkadaşlar ve sitenin linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Dostlarım e, site şu anda çok yeni, yani çıkalı yaklaşık iki üç saat oldu. O yüzden de bir an önce siteye kayıt olmanızda fayda var. Çünkü biliyorsunuz ki siteye ilk girenler daima kazanıyorlar. Şimdi açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa gelecek ve sonrasında sizlerden bir tane kullanıcı adı, sonrasında bir tane cep telefonu numarası, iki tane güvenlik şifresi ve davetiye kodunu da girdikten sonrasında rahatlıkla siteye kayıt olabileceksiniz. Şimdi sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için kendi hesabıma gireceğim. O yüzden biraz bekletiyorum. Dostlarım siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonrasında karşınıza böyle bir sayfa geliyor. Ve burada görmüş olduğunuz gibi sitenin amacı şu şekilde dostlarım. Mesela burada farklı farklı görmüş olduğunuz gibi yatırım paketleri var. Mesela birinci paketin içeriğine baktığınız zaman bu paket için ortalama on tronla on bin tron arasında bir yatırım işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Ve sizlere günlük getiri olarak da yüzde dokuzluk bir kazanç sağlıyorlar. Yani şu şekilde örnek veriyorum. Mesela siz siteye iki yüz T L eksik bir yatırım yaptınız. Her gün yirmi tron çekeceksiniz ve on gün içerisinde zaten maliyetinizi çıkartacaksınız. Ve sitede görmüş olduğunuz gibi yani bu mesela bu paket yüz elli gün boyunca çalışıyor. Yani siz on gün içerisinde maliyetinizi çıkartacaksınız ve geriye kalan yüz kırk gün boyunca da bu siteden kar elde edeceksiniz. Eğer yatırım yapmak isterseniz de buraya miktar kısmına örnek veriyorum üç yüz T L eksik bir yatırım yapacaksınız. Sonrasında şimdi al kısmına bastığınız zaman otomatikman zaten sizleri bir sayfaya yönlendirecek. Sonrasında burada görmüş olduğunuz gibi zaten otomatikman T R X adresleri çıkıyor. Bu adresi kopyalayıp sonrasında artık hangi borsa adresinizi kullanıyorsanız Binance, Paribu, Trust Wallet, B T C Türk gibi oralardan yatırım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bu arada hem T R X üzerinden hem de U S D T üzerinden aynı şekilde yatırım işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Ve görmüş olduğunuz gibi şu anda bir U S D T on yedi T R X'e tekamül ediyor. Yani ona göre artık ne kadarlık bir yatırım yapacaksanız dediğim gibi buradan yatırım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Sonrasında tekrardan yine ana sayfaya geliyorum. İkinci paketin içine baktığınız zaman da mesela bu paket için en az on bin bir tron, maksimum ise elli bin trona kadar yatırım yapabilirsiniz. O zaman yani on bin ve elli bin tron arasında yatırım yaparsanız da günlük getirisi yüzde dokuz değil yüzde ona çıkıyor. Yani daha çabuk şekilde maliyetinizi çıkartıyorsunuz ve daha hızlı şekilde kar elde ediyorsunuz. Sonrasında üçüncü paketin içerine baktığınız zaman da bu paketin e, minimum yatırım tutarı elli bin tronmuş ve maksimum ise yüz bin trona kadar yatırım işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz.
Yani elli bin tronla yüz bin tron arasında bir yatırım yaparsanız da günlük getiri olarak sizlere yüzde on ikilik bir kazanç sağlıyorlar. Sonrasında tekrardan ana sayfaya geldiğimiz zaman da burada görmüş olduğunuz gibi zaten farklı farklı yatırım türleri var. Eğer yatırım yapmak isterseniz de buradaki paketleri satın alabilirsiniz. Davet etmek kısmına bastığınız zaman da burada görmüş olduğunuz gibi sizlerin referans bağlantınız çıkıyor. Buradan da referans bağlantınızı kopyalayabilir ve rahatlıkla arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Ve zaten her seferinde söylüyorum, yani ne kadar çok arkadaşınızı siteye toplarsanız kazancınız da o kadar yüksek olacaktır. O yüzden takım arkadaşlarınızı siteye toplamakta fayda var. Ve sonrasında burada görmüş olduğunuz gibi takım kısmı var ve takım kısmında da üst seviyeli bir referans bağlantınız var. Sonrasında benim kısmına geldiğiniz zaman ise burada zaten para yatırma ve para çekme işlemlerini detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Dediğim gibi yatırım yapmak isteyenler için buradan benim kısmından şarj et kısmına basacaklar. Ve za-, ve sonrasında zaten T R X ve U S D T adresleri otomatikman çıkıyor. Sonrasında buradan yatırım işlemlerinizi gerçekleştirmiş olacaksınız. Para çekme işlemi ise şu şekilde, buradan geri çekilme kısmına basıyorsunuz. Sonrasında zaten minimum para çekme tutarı beş T L X, onu dile getireyim. Sonrasında yedi yirmi dört istediğiniz zaman da yani paranızı çekme hakkına sahipsiniz. Buraya miktar kısmına artık ne kadarlık bir çekim yapmak istiyorsanız onu yazacaksınız. Giriş şifresi de zaten siz siteye kayıt olurken kullanmış olduğunuz şifreyi de girdikten sonrasında otomatikman çekim yapma hakkına sahipsiniz. Sizlere burada her gün zaten kazancınız, yani ne kadarlık bir yatırım yaptıysanız ona göre burada kazancınız gözükecek ve sonrasında anında günde bir defa olmak kaydıyla çekim işlemi yapabileceksiniz. Ondan sonrasında cüzdan adres yönetimi kısmı var dostlarım. Yani buraya T R X adresinize mutlaka bağlanmanız gerekiyor. Çekim yaptığınız zaman da za-, sadece miktar kısmına gireceksiniz ve otomatikman zaten adresinize çekmiş olduğunuz miktar aktarılacak. Ondan sonrasında kanal kısmına geldiğiniz zaman da burada görmüş olduğunuz gibi zaten bin dört yüz altmış dört kişilik bir referans grupları var. Eğer yani anlamadığınız bir soru olursa da buradan referans gruplarına katılabilirsiniz. Ondan sonrasında tekrardan yine siteye giriş yapıyorum. Başka da göstermem gereken bir şey var mı diye kontrol edeceğim. Ve sağ üst köşede de görmüş olduğunuz gibi müşteri hizmetleri simgesi var. Yani siteyle ilgili herhangi bir sorun yaşarsanız da buradan müşteri hizmetleri irtibata geçebilirsiniz. Dostlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de olursa kendilerini riske atmadan ufak miktarda yatırım işlemlerini gerçekleştirebilirler. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.